Altında. Çünkü yani kesinlikle müşterilerime o saygısızlığı kesinlikle yapmam ve de olmaz yani. İki buçuk senenin içinden bu yana devamlı helal etimizdir. Etlerimiz yani sonsuzdur.
Mehmet Bey, Çınar Market'in hedefleri biraz önce kısaca anlattınız ama şu anda A T V kanalıyla da buradan anlatalım. Çınar Market nerelere gidiyor, hedefleri neler?
Çınar Market sekizinci ayın onundan itibaren yine tekrarlıyorum. Çok bambaşka olaraktan Krefeld'de hedeflerimiz var. Türkiye'de hedefle-, hedeflerim var. Çünkü yani Çınar Market bambaşka bir Çınar Market olaraktan saygılı müşterilerimin karşısına süper süper
Yani Türkiye, Türkiye'den Krefeld'e veya Ordu'dan e, Krefeld'e mi diyelim yoksa sürpriz
ve, veya şöyle de, şöyle de diyebiliriz. Ordu Çaybaşı'ndan Krefeld'e diyebiliriz yani.
Son olarak Kocakoç başarılarında büyük katkısı bulunan ailesine de selamlarını ve sevgilerini göndermeyi ihmal etmiyor.
Ayrıca teşekkür ederim aileme ve de ayrıca annem babamın ellerinden öperim. Onların yeri benim için bambaşkadır. Bir de çok sevdiğim bir abim var. Recai Uygun, iş adamı. Ona da ayrıca selam ederim. Bize bu zamanınızı verdiğiniz için ayrıca da A T V'ye çok teşekkür ederim.
Biz her zaman için başarı yolunda koşan iş adamlarımıza da, eğitimcilerimize de, sporcularımıza da hangi dalda olursa olsun tüm insanlarımıza elbette yer vereceğiz. Zaten A T V Avrupa'nın da ana hedefi, ana ilkesi bu. Efendim izin dönemi nedeniyle biliyorsunuz Otomobil Dünyası köşemiz var ve her hafta yeni öğretiler geliyor oradan. Hep birlikte Şükrü Doğru'nun kamerasından otomobil dünyasına doğru hareket edelim.
Kaya Otomobil, otomobil dünyasını sunar.
Otomobil dünyasının nabzını Kaya Otomobil ile tutmaya devam ediyoruz. yirmi yıldır Philipsburg ve çevresine hizmet veren Kaya Otomobil'in sahibi Nihat Kaya'dan ekonomik krizden etkilenen otomobil dünyasında araba alım fırsatları konusunda ayrıntılı bilgiler geldi.
Şu anda e, tabii kriz nedeniyle araba fiyatlarının çok uygun olduğu bir dönemde ben tabii dinleyicilere tavsiyem şu anda kendilerinin böyle araca ihtiyacı varsa araç almalarını tavsiye ediyorum. Tabii ki e, bazı özel şahıslar e, şu düşünce içerisinde özel şahıslardan araba almalarının daha uygun olduğunu bazıları bilinci içinde ama bunun ben doğru olmadığına inanıyorum. Çünkü e, galeriden araba aldığınız zaman bazı avantajları var. Bu avantajları da değerlendirmek gerekiyor. Ben bu avantajların bir iki detayına değinmek istiyorum.
Mesela, mesela örneğin e, özel şahısını aldığın zaman altı ay içinde veyahut da bir yıl içinde Gewährleistung, yani arabanın e, herhangi bir şey olduğunda böyle bir imkanın olmadığı. Ama galeriden aldığın, aldığın zaman galeri en az bir yıl e, arabanın e, herhangi bir durumunda altı ayını galerinin sahibi e, mesuliyeti üstündedir. Tespit etmesi gerekiyor. altı ay sonra da alan şahsın tespit etmesi gerekiyor. Tabii herhangi bir ufak bir hatada bin liralık veya üç bin liralık, dört bin liralık belki masraf karşınıza gelebilir. Bu galeriden aldığın zaman sizin için daha avantajlıdır. İkinci bir konuda tabii garantidir. E, garanti de e, alabilirsiniz galerilerden. Özel şahıstan garanti almanız imkanı yoktur. Bunun için ben e, alıcılara şu andaki galeriden almalarını tavsiye ediyorum.
Mannheim, Ludwigshafen ve çevresinde yaklaşık üç yüz öğrenciye hizmet veren Çaylı Sürücü Okulu deneyimli hocalarıyla hem teori hem de sürüş kategorilerinde hizmet vermeye devam ediyor. Çaylı Sürücü Okulu'nun sahibi ve eğitmeni Metin Çaylı bu haftada yine herkesi yakından ilgilendiren ceza puanlaması ile ilgili bilgiler vermeye devam ediyor.
Ehliyet sisteminde normal, yani Probezeit dediğimiz deneme süresi bittikten sonra bizim on sekiz puanımız var. Bu on sekiz puan yapmış olduğumuz hatalarla işte bir puan, iki puan, üç puan diye yedi puana kadar hatalara göre, yapmış olduğumuz hataların ağırlığına göre değerlendiriliyor. Mesela birden dörde kadar olan puanlar küçük hatalar kategorisine giriyor. dörtten yediye, yediye kadar, yani beş, altı ve yedi puanlarda ağır suçların sebebiyeti olarak e, cezalandırılıyor, puanlandırılıyor. Şimdi bu puanlar <clears throat> Sentral Register dediğimiz mer- merkez sicil kaydına kaydoluyor. Bunlar nasıl siliniyor? Şimdi hafif suçlar kategorisine giren puanlamalar, yani birden dörde kadar olan puanlar, iki sene içinde herhangi bir suç işlemediğimiz zaman tekrar sıfırlanıyor. Bu puanlama nasıl bize bildiriliyor? sekiz puana kadar e, suç işlemişsek trafik dairesinden bize bilgi geliyor, bir mektup geliyor. Mektupta diyor ki dikkat ediniz, sekiz puanınız var, ehliyetiniz tehlikeye girmek zorunda. Şimdi bize herhangi bir şekilde bir e, şuraya gideceksin, şu seminere katılacaksın diye bir uyarı gelmiyor. Ama biz kendimizden eğer herhangi bir seminere katılırsak, bir psikoloğa gidip de Beratung dediğimiz psikolojik Beratung alırsak dört puan düşüyoruz. dört puan sicil kaydından düşülüyor.
Kaya Otomobil, otomobil dünyasını sundu.
Efendim e, İngiltere'de bazı milletvekillerinin başı dertte. Niye? Çünkü kendilerine yaptıkları bazı özel harcamaları devlet adına e, ödeme yaparak, yani devlete fatura kestirerek ödeme yaptırdıkları için başları dertte ve Levins Hukuk Bürosu da bu hafta bu konuyu ele aldı.
Bu hafta Avukat Şadiye Hanım'la İngiltere'yi karıştıran milletvekilleri masraflarıyla ilgili skandalları konuşacağız. Şadiye Hanım, İngiltere'yi karıştıran milletvekilleri masraflarıyla ilgili skandallar var ve gündemde bu konu nasıl ortaya çıktı? Bu konuyla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Geçen yıl e, Vergi Verenler Derneği mahkemeye başvurdu ve e, bilgi alışverişinde özgürlük olsun dedi. O yüzden de milletvekillerinin e, aldığı masraflar ve buradaki faturaların hepsinin halka açıklanmasını istedi. Mahkeme önce bunu reddetti fakat daha sonra yüksek mahkemeye gitti ve yüksek mahkeme evet dedi, bunun açıklanması gerekiyor dedi. Ve ondan sonra tabii ki parlamento buna karşı çıkmaya çalıştı fakat bu başarılı olmadı ve bu yıl bu masraflar açıklanacaktı. Fakat mesela evlerin adresleri ve bazı detaylar geri tutulacaktı. Ama bütün bunlar olmadan önce içeriden biri, yani parlamentonun içinden biri bütün bu bilgilerin olduğu diski basına verdi.
Peki bize skandal konusu olan bazı masraflardan örnekler verebilir misiniz?
Mesela Muhafazakar Parti'den bir milletvekili kendi bahçesinin içindeki gölde olan ördek evinin faturasını vergi verenlere ödetiyor. Ve bu fatura bin yedi yüz poundluk bir fatura. Yani adam kendi ördek evini bizim ödememizi istiyor. Bir örnek daha var, e, unutmadan söyleyeyim. Milletvekilleri parlamentoya gidip gelirken kendi seçim yerlerinden e, bunu masraf olarak isteyebilirler. Bir Muhafazakar Partisi milletvekili dünyayı arabayla dolaştığı kadar masraf istemiş ve almış parlamentodan. Halbuki yaşadığı yer sadece on yedi kilometre uzaklığında. Ve bu istedikleri ve aldıkları paralar hem çok saçma hem de çok yüksek.
Evet, e, İngiltere'de böyle bir olay var. Aslında e, bununla ilgili bazı gelişmeleri de e, verecektik. Fakat e, kayıt bantında bir arıza olduğu için e, önümüzdeki haftada yine bu milletvekili skandalına döneceğiz. Sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi gün devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikte olacağız.